İşte vitaminler çok sağlıklı, e, vitamin desteği yapalım ama böyle bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi e, mesela C vitaminini olur olmaz çok fazla kullanırsanız böbrek taşına neden olur.
Hı. Evet.
E, ilaç etkileşimleri var. Bunlara dikkat etmek lazım.
Hı hı.
İşte e, mesela demir hapını e, kalsiyum ilacıyla birlikte alırsanız, e, D vitaminiyle birlikte alırsanız emilimlerini bozarsınız.
Genelde çok fazla kilo aldırır diyebiliriz. Evet hocam. Alırsak. Hı hı. Hı.
Bunların zamanları var. Yani e, mesela işte diyorum demir hapını örnek veriyorum.
Hı hı.
E, şeyle birlikte, bir süt, süt ürünüyle birlikte aldınız, hiçbir işe yaramaz. Hatta süt ve süt ürününün içindeki kalsiyum da bir işe yaramaz.
Bu çok önemli bir detay hocam bu arada. Evet. Hı hı, evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, o aldığımız besin desteklerinin zamanı, hangi besinle birlikte alıyoruz?
Hı hı. Kullanılmalı. Bu çok önemli.
Bunlar bizim için önemli çünkü emilimi bozduktan sonra iki besin grubunu da çöpe atmış, göndermiş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çöpe atmış olur.
E, o yüzden bilinçli bir e, vitamin ve mineral tüketimi gerekli.
Hı hı. Önemli.
Ya işte bu çok faydalıymış, ben alayım.
Hı hı.
İhtiyacın var mı? Bilmiyorum.
Evet.
Yani o yüzden bazıları vücutta depolanıyor mesela ve toksik etki yaratabiliyor.
Hı hı.
Özellikle yağda eriyen vitaminler, A, D, E, K vitaminleri. Bunları dikkatli kullanmak lazım. Doktor kontrolünde kullanmak lazım ve beslenme uzmanı eşliğinde bu aldığımız vitamin ve minerallerin emilimlerini sağlayacak şekilde plan oluşturmak lazım.
Olmaması lazım. Hı hı.